Merhaba, lise ya da üniversiteye hazırlanan çocuğunuz mu var? Ona destek olmak, dersleriyle ilgilenmek ve derslerdeki ilerlemesini takip etmek mi istiyorsunuz? Ama diğer işlerinizden vakit bulamıyor musunuz? Ve bu sizi çok mu üzüyor? Üzülmeyin! 724egitim.com ailesi olarak lise ve üniversite hazırlık sınavı paketleriyle 7/24 yanınızdayız. LGS, TYT ve AYT paketleri çocuğunuzu sınava tam olarak hazırlayacak binlerce konu anlatım videosu ve testi içermektedir. Çocuğunuz kaliteli video içerikleriyle konuları kavradıktan sonra konuya ilişkin testleri çözebilecek ve sonuçları sistemde görebilecektir. Artık üzülme değil, çocuğunuzun başarısına sevinme zamanı. Çünkü başarı bizim aile sırrımız. Siz de hemen bu aileye katılmak için 0212 909 93 14 numarasını arayın, bu fırsatı kaçırmayın. Hemen sipariş verirseniz 90 liraya hem bu yıl hem de önümüzdeki yıl eğitimlerimizden faydalanabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için 724egitim.com adresini ziyaret edin.